Merhabalar, mutfağıma hoş geldiniz. Bugün kahvaltıda bana bana yiyebileceğiniz sadece üç malzemeyle hazırlanan harika bir tarifle geldim sizlere de. Bizlerin çok severek tükettiği bir tarif. Umarım sizler de beğenirsiniz. Öncelikle dört adet biberi ince ince doğrayalım. Ben bir tanesini acı biber olarak tercih ettim. Sizler dilediğiniz gibi hazırlayabilirsiniz. Tohumlarını ayırdıktan sonra ince ince doğruyorum. Kanalıma hala abone değilseniz abone olarak beni desteklemeyi unutmayın lütfen. Videomun altına küçük bir yorum yaparsanız daha fazla kişiye ulaşmasını sağlayacağınız için bu beni çok mutlu edecektir. Beni hangi ülke ve şehirlerden izlediğinizi yazmayı da unutmayın lütfen. Çünkü takipçilerimin beni nerelerden izlediğini çok merak ediyorum. Tavanın içerisine beş altı yemek kaşığı kadar zeytinyağı koyalım ve kızması için bekleyelim. Yağ kızdıktan sonra üzerine doğramış olduğumuz biberleri koyalım ve iki üç dakika kadar güzelce kavuralım. Biberler iyice kavrulduktan sonra bir yemek kaşığı kadar un koyalım üzerine ve unla da bir iki dakika kadar kavuralım. Kavrulan biberlerin üzerine bir su bardağı süt dökelim. Hızlıca güzelce karıştıralım. Tuz ve karabiber de serpelim.
Yine hızlıca karıştırana kadar, kıvam alana kadar kaynamaya bırakalım. Kıvam bu şekilde olduktan sonra altını kapatabilirsiniz. Üzerine bir avuç kadar kaşar peynir koyuyorum ben ama şart değil, dilerseniz koymayabilirsiniz. Bu şekilde daha lezzetli olduğu için ben tercih ediyorum. Ocağın altını kapattım. Peyniri hemen biberlerin sıcağında eritiyorum. Bir yemek kaşığı kadar tereyağının içerisinde bir çay kaşığı kırmızı toz biber yakalım şimdi. Onu da hazırlamış olduğumuz biberlerin üzerinde güzelce bir gezdirelim. Yemeğimiz bu şekilde hazır olmuş oldu. Dilerseniz ara sıcak, dilerseniz kahvaltılık olarak tercih edebileceğiniz çok lezzetli bir tarif oluyor. Biz genelde kahvaltılarda yiyoruz. Ve bu şekilde simit ya da ekmek bana bana sadece bununla bile karnınızı doyurabilirsiniz. Videomu buraya kadar izleyip beğendiyseniz kanalıma abone olmayı unutmayın lütfen. Zil işaretini tıklayarak da bir sonraki tarifimden kolaylıkla haberdar olabilirsiniz.